Serengeti'de bu hafta videoda görmüş olduğunuz sessiz sessiz ilerleyen canlılar güya kendi ülkesindeki savaştan kaçıp başka ülkeye kaçan vatan hainleri 20'li yaşlarda olan çekirge sürüsüdür. Bu kaçak çekirgelerin en belirgin özellikleri toplu halde yaşamaları, aynı evde iki aile, üç aile birden yaşayabilmeleri ve kaçtıkları ülkenin ekonomilerini çökertmeleriyle bilinmektedirler. Devlet tarafından destek almalarına rağmen gözleri doymaz, sağa sola saldıran, kadınlara saldıran bir yapıları vardır. Bu çekirgelerin dişileri ise her sene patır patır ikişer üçer doğurmakta ve bulundukları coğrafyayı işgal etmektedirler. Tanrı bu çekirgelerin işgal ettiği ülkede yaşayan insanlara sabır versin ve en kısa zamanda bu çekirge sürüsünden kurtarsın.